Merhabalar, iyi bir hafta sonu diliyorum. Efendim, her zaman demiştim ki edebiyat, kitaplar, romanlar, özellikle belli bir dönemi anlatan romanlar, kişisel tarihi, yani insanlar, hepimizin, yazanların kişisel tarihi pek çok ideolojiyi, resmi ideolojiyi öne çıkaran resmi e, tarih kitaplarından çok daha elzemdir, çok daha önemlidir, çok daha bize artı bilgiler kazandırır diye her zaman söyleye gelmişimdir. Bugün de yine bir edebiyat yolculuğu yapacağız. Tam da bu izlekten yola çıkarak ve sizi ta Çarlık Rusyası'na götüreceğim. Maxim Gorki'yi ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Daha önceden de söz etmiştim, ilk zamanlarda söz etmiştim. Bu kez Maxim Gorki'nin Ana adındaki romanını işlemek istedim. Çünkü bu romandaki annenin, ananın ve de oğlu Pavel'in hangi koşullarda nasıl değiştiğini, nelere liderlik, öncülük yaptığını hep birlikte görelim istedim ki o dönemden, o dönemin yazılan kitaplarının günümüze nasıl bir fener olduğunu, nasıl bir ışık tuttuğunu yeniden bir kez daha görelim istedim. Efendim, Ana romanı bin dokuz yüz altı yılında yazılır ve basılır. Çarlık Rusyası'nda işçi sınıfının ağır koşullarda nasıl çalıştırıldığını ve bir annenin bilinçlenerek, güçlenerek nasıl evladına sahip çıktığını ve de otoriteye kafa tuttuğunun bir göstergesi. <clears throat> Baskı ve yoksulluğun gölgesindeki bir işçi mahallesinde başlar. Pelageya, yani anne, annenin adı bu Pelageya, yıllarca e, alkolik ve baskıcı bir kocayla birlikte yaşamak zorunda kalır. Onun gölgesinde yaşamak zorunda kalır. Ve de bir oğlu vardır Pavel adında. E, bir dönem e, yaşam koşulları çok zorludur ve de eve umutsuzluktan başka, yokluktan başka hiçbir şey girmez, çıkmaz. Günün birinde alkolik koca ölür ve Pelageya tek başına kalır. Evde sadece oğlu Pavel vardır. Pavel zaman içinde kavgacı mahalle çocuklarından uzaklaşmaya başlar. Eve kapanır. Evde kendi başına yazıp çizmeye başlar. Eve arkadaşları gelip gitmeye başlar. Kitaplar gelip gitmeye başlar. Pelageya uzaktan izler bir süre evladını. Ondan sonrasında onların neler yaptığını görmek için oğluyla konuşmak ister. <clears throat> Bu arada Pavel'in değişimiyle beraber, annenin de gözlemleriyle beraber evdeki toplantılar hızlanmaya ve çoğalmaya başlar. E, bu bütün işçilerin, e, zorlu koşullarda çalıştırılan işçilerin hak arayışıdır, adalet arayışıdır. Ve Çarlık Rusyası'nın baskısı da her geçen gün artmaktadır. Çünkü onların hiçbir zaman baş kaldırmasını ya da işçi sınıfı olarak bir halkı galeyana getirmesine izin vermez. Efendim bu arada Pavel'in arkadaşlarıyla beraber bir toplantı sonrası anne sorar, e, sorar evladına, Pavel'e, anlatır annesine dili döndüğünce, der ki çok zorlu koşullarda yaşayan insanların sesi olmak istiyorum. Biz arkadaşlarımızla beraber bunu dile getirmek istiyoruz ve biz karşı koymak istiyoruz der. Bu Pelageya'nın da ilgisini çeker. Her ne kadar endişeleri, tereddütleri oğlunun geleceği adına, hayatı adına endişeleri, kaygıları olsa bile ilgisini çeker. Ve de onları izlemeye başlar. Hatta gün gelir ki onlarla beraber bu grubun yer, içinde yer almaya başlar. Onlarla beraber okur, onlarla beraber bilinçlenir, aydınlanır ve de bir dönüşümün sembolü olur. Pavel ve arkadaşları defalarca iktidar tarafından, Çarlık Rusya'sında geçiyor bunlar biliyorsunuz, Çarlık tarafından, kolluk kuvvetleri tarafından tutuklanır, yargılanır. Defalarca içeriye girer çıkarlar fakat asla pes etmezler. Ne zaman ki Pavel sürgüne karar verir, sürgüne gitmeyi kararlaştırır, uzaklaşmayı kararlaştırır. O zaman anne artık bütün her şeyi göze alıp evladının yanı başında, hatta onun da önüne geçerek onun sesi olmak üzere kolları sıvar. Çünkü artık Pelageya eski o umutsuz ve yoksul evin kadını değildir. Artık o bilinçlenmiştir, aydınlanmıştır ve bir cesaretin simgesi haline gelmiştir. Oğlunun mahkemedeki söylemlerini konu alan bildirileri çoğaltır, dağıtmaya başlar. Bu yüzden Moskova'ya gitmek ister. Moskova'da, pardon, tren garında gözaltına alınır, jandarmalardan dayak yer, dövülür. Ama ne olursa olsun vazgeçmez. O bildirileri herkese, önüne gelen herkese, rastladığı herkese dağıtmayı bir görev bilir. Ve de Moskova'ya gelir. Moskova'da gözaltına alınır ama asla vazgeçmez. Pavel ve arkadaşlarının artık bu çabası, bu girişimi halk arasında da destek görmeye başlar. Pelageya artık bir semboldür, artık bir liderdir. Yani işçi sınıfının bir lideridir. E, o zamanlardan da evet bu süreçte de evindeki yokluk değişmez belki. Hatta tam tersine gözlendiği için, takip edildiği için çocuğu ve çocuğun arkadaşları e, daha çok kaygı yaşamaya başlar ama hiçbir şey umurunda değildir. Çünkü o bilir ki bedeni tedavi eden, besleyen ruhtur. Dolayısıyla ruhu öylesine güçlüdür ki, bilinci öylesine aydınlanmıştır ki çocuk, çocuğunun arkadaşları tarafından korunup kollanıyor olması bile e, onun tek başına mücadelesinden vazgeçirmez. Efendim, bu romanda e, GORKİ ne anlatmak istedi? Elbette hepiniz anladınız. Bir e, sıradanlıktan cesaret yoluyla bilinçlenmeye giden e, ve de bir simge olmaya giden bir dönüşümün romanıdır bu. E, Pelageya'nın ve Pavel'in Pavel'in romanıdır. Şimdi burada söylemek istediği şudur e, Gorki'nin. Bazen e, göz önünde olan, hani bizim günümüze bakarsak göz önünde olan, e, öne çıkmış, e, her yerde platformlarda boy gösteren kişilerin değil de sıradan insanların, sıradan hayatları olan insanların belli bir dönüşümle beraber, belli bir değişimle beraber çok daha sembol, etkili sembol haline gelebileceğinin bir e, işaretidir, bir özetidir bu roman. Dolayısıyla ben bu hafta size Maxim Gorki'nin elbette bütün eserleri ve de biyografik olarak yazdığı kitapları, özellikle Çocukluğumu okumanızı çok çok öneririm. Çok da güzel, masalsı bir dille, yalın bir dille anlatmış o dönemi. E, ta Fransızların, Fransız askerlerinin Rusya'da e, neler yaşadığını, yani savaşın soğukluğunu, o dondurucu soğukluğunu iliklerinize kadar hissettirir anlattıkları. Elbette romanları da çok içkindir, çok e, zamansız kitaplardır. Yani Rus edebiyatını sevmemin nedenlerinden biri de budur. Hangi zamanı yaşarsanız yaşayın, hangi zamana geri dönüp bakarsanız bakın, aynı koşulları, aynı örnekleri, aynı yoksulluğu, aynı baskıyı, aynı başkaldırıyı, aynı sıradanlıktan liderliğe giden o cesaretin ışığındaki aydınlanmayı ve yolu görebilirsiniz. Efendim bu hafta sonu bu kadar diyorum. E, kitapsız kalmayın lütfen. Elbette e, kitap okumaya zamanım yok diyebilirsiniz ama zaman var. Her zaman var. Özel zaman ayırabilirsiniz. Bu arada, bu arada NASA'nın bilgileri yine yalan, riya dolu. Atlas'la ilgileri, ilgili açıklamaları yalan dolu, riya dolu. E, gizli servislerin, devletlerin, devlet yönetimlerinin bildiği gerçekleri NASA yine örtbas etti. Yine e, geçiştirdi, bizleri aydınlatmak yerine yine geçiştirdi. Ama unutmayın, bir de CERN var biliyorsunuz değil mi? O CERN'de neler yaptıklarını bir yığın fizikçi var orada. Bir tane fizikçinin çıkıp doğru düzgün bir açıklama yapmasını o kadar çok arzu ediyorum ki. Çünkü orada e, bırakın atom parçacığını ya da e, meydana gelişi ya da evrenin oluşumunu ya da büyük patlamayı, Big Bang'i, orada zaman yolculuğunun hazırlıkları yapılmakta. Hatta bir zaman kapısı, bir boyut kapısı açıldığı söylenmekte. Dünya kadar fizikçi var, her ülkeden fizikçi var. Neredesiniz? Bir açıklama bekliyoruz. Bu da bizim insan olarak hakkımızdır diye düşünüyorum. Efendim, güzel bir hafta sonu olsun. Kazadan beladan uzak bir hafta sonu olsun. Görüşünceye kadar sağlıkla kalın, uyanık kalın, hoşça kalın.